Sıcakta yanıyor asfaltta hava, teneke güneşte parıldar daha. Her virajda dans, kollar başta sala. Ruhum özgür, bu hayat tam bir gala. Gözlüklerimde güneş, izlerim yolu. Dönüyor tekerler, sarsıyor dolu. Yan koltuk boş ama hayaller dolu. Kadın gücüyle her gün yeni bir solu. Bas hızlan, akışına bırak. Gökyüzü masmavi, hayaller tam tıkır. Camlar açık, yaz rüzgarı döner. Hakimi benim, her şey benle döner. Bas hızlan, akışına bırak. Gökyüzü masmavi, hayaller tam tıkır. Camlar açık, yaz rüzgarı döner. Hakimi benim, her şey benle döner. Benzin kokusu, asfalt ayazı, motorun melodisi şehrin sarsı. Navigasyon değil, kalbim kaygısız. Her yeni dönüş bir hikaye yazdırır. Ay ışığı vurur gecede sessiz. Direksiyon elimde, zaman kimsesiz. Kadınlar gibi değişik ve cesur. Bütün yollar açık, hepsi bize müsait. Arka plandaki ritim nabzım kadar hızlı. Kaputtan sıçar ışık, geceyi kırmızı. Yola çizgiler çeker, ömrüme bir iz. Her viraj şahane, hayat hep animiz. Bas hızlan, akışına bırak. Gökyüzü masmavi, hayaller tam tıkır. Camlar açık, yaz rüzgarı döner. Hakimi benim, her şey benle döner. Bas hızlan, akışına bırak. Gökyüzü masmavi, hayaller tam tıkır. Camlar açık, yaz rüzgarı döner. Hakimi benim, her şey benle döner. Bas hızlan, akışına bırak. Gökyüzü masmavi, hayaller tam tıkır. Camlar açık, yaz rüzgarı döner. Hakimi benim, her şey benle döner. Benle döner.